Haftanın ilk gününden ana haber bültenimizden mutlu akşamlar gelişmelerle karşınızdayız. Afyonkarahisar İl Genel Meclisi Ağustos ayı toplantısı İl Genel Meclisi Başkanı Burhanettin Çoban Başkanlığı'nda Şuhut Keşkek Evi'nde gerçekleşti.
Afyonkarahisar İl Genel Meclisi Ağustos ayı toplantısı İl Genel Meclisi Başkanı Burhanettin Çoban Başkanlığı'nda Şuhut Keşkek Evi'nde gerçekleşti. Toplantıya AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili Profesör Doktor Veysel Eroğlu, Afyonkarahisar İl Başkanı Hüseyin Ceylan Uluçay, Şuhut İlçe Başkanı Ali Diren, İl Genel Meclisi Başkanı Burhanettin Çoban, Şuhut Kaymakamı Erkan Kaçmaz, İl Genel Meclisi üyeleri Umut Eroğlu, Gültekin Özdemir, Ali Altan, diğer üyeler ve protokol üyeleri katıldı. Toplantı Afyonkarahisar İl Genel Meclisi Başkanı Burhanettin Çoban'ın açılış konuşmasıyla başlarken AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili Profesör Doktor Veysel Eroğlu ve protokol üyelerinin konuşmalarıyla devam etti.
Değerli Kaymakamımız Erhan Bey'e, Belediye Başkanımız Ahmet Bey'e, İlçe Başkanımız Ali Bey'e ve Şuhut İl Genel Meclislerimiz Umut Bey'e, Gültekin Bey'e, Ali Bey'e teşekkür ediyoruz. Bir yoklama işlemi için hemen başlatayım ben. Çok hızlı bir şekilde. Tabii Sayın Bakanımız şurada yetişti. Ee, İlkokul e, burada okudu. Sonra Afyon Lisesi, İstanbul Teknik Üniversitesi. Yine aynı üniversitede hocalık derken İSKİ Genel Müdürlüğü, D S Genel Müdürlüğü, e, Çevre Orman Bakanlığı, Orman Su İşleri Bakanlığı e, ve şu anda Afyon Milletvekilimiz. Tabii sadece Afyon'umuza, Şuhut'umuza, ülkemize değil, dünyanın birçok yerine hizmeti oldu. Afrika'ya oldu, Orta Asya oldu, çok iyi biliyorum. Kıbrıs'a oldu. Ee, tabii ama şurada da çok büyük hizmetleri oldu.
Sayın Bakanımızın riyasetinde başkanımızla ve tüm meclis üyelerimizle birlikte e, Şuhut'un misafirperverliğini sizlere göstermek istedik. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Bundan sonra da her zaman Şuhut'umuzun kapısı sizlere açık. E, Sayın Başkanımızın da demin belirttiği gibi e, bu mekanı da inşallah e, hizmete alıyoruz. E, her zaman içinde kapıları açık. E, hem Şuhut'la özdeşleşmiş olan keşkeğimizi tatma adına hem böyle güzel bir mekanda misafirlerimizi ağırlama adına e, Sayın Bakanımızın destekleriyle, riyasetiyle böyle bir mekan e, hizmete artık hazır hale geldi. Belediyemizle birlikte, el birliğiyle inşallah daha güzel hizmetlere de e, devam edeceğiz. Ben tekrar sizleri burada görmekten dolayı duyduğumuz ilçemiz adına memnuniyeti dile getirmek istiyorum. Bundan sonra da alacağınız kararların ve toplantılarında hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Kabul oldu. Siz de sağ olun. Bizleri gerçekten mutlu kıldınız. O bakımdan hepinize teşekkür ediyorum. Burada niçin yapıldı onu arz etmek istiyorum. Tabii burası e, zafer yürüyüşünün yapıldığı yer. Biliyorsunuz Aziz Atatürk ve silah arkadaşları Akşehir'den buraya geldiler. yirmi dört, yirmi, yirmi üç yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde. Ve şimdi biraz sonra geçeceğiz. Hacı Veliler denilen bir konakta, şuradaki en iyi konağıydı. Orada hem Atatürk evi hem de Büyük Taarruz Karargahı orada hazırlandı ve yirmi beş Ağustos'u yirmi altı Ağustos'a bağlayan gece e, buradan Çakırözü ve oradan Kocatepe'ye çıkarak yirmi altı Ağustos sabahı Büyük Taarruz başladı. Ve yirmi yedi Ağustos'ta e, Afyonkarahisar'da düşman işgalinden kurtuldu. Dolayısıyla e, tabii ninelerimiz anlatırdı, dedelerimiz. Askerlerimiz buraya gelmiş ama tabii ki o zaman yokluk zamanı. Vatanda burada en, en güzel şey keşkek. E, bütün askerlerimiz evde ne varsa tavuktu, dana, şu bu keserek askerlerimize e, hazırlamışlar ninelerimiz ve bu, bu onlara her türlü ikramı yapmışlar. Dolayısıyla keşkek de şuhudumuzun milli yemeği. Hatta e, özellikle te, tarihi kitaplarda da e, bahseder. E, burası, burasının bir keşkek şehri olduğu ta Evliya Çelebi'nin hatıratlarında da zikrediliyor şu.
Toplantıda gündem maddeleri değerlendirilerek karara bağlandı. Şuhut Keşkek Evi'nde gerçekleştirilen toplantıya katılan katılımcılara ilçenin tescilli keşkeği ikramında bulunuldu. Şuhut Keşkek Evi'nde gerçekleştirilen Afyonkarahisar İl Genel Meclisi Ağustos ayı toplantısından sonra Atatürk Evi Hacı Veli Konağı ziyaret edilerek burada yirmi beş Ağustos etkinlikleri kapsamında gerçekleştirilecek programla ilgili değerlendirmelerde bulunuldu. Atatürk Evi ziyaretinin ardından günün anlam ve önemine istinaden çekilen hatıra fotoğrafından sonra toplantı sona erdi.
Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'in talimatlarıyla düzenlenen sünnet şöleni Zafer Meydanı'nda halkın yoğun ilgisiyle gerçekleşti. elli dokuz çocuk erkekliğe ilk adım atarken aileleri ve yakınları da o anlara şahitlik ettiler.
Göreve geldiği ilk günden itibaren hizmet yolunda çalışmaya devam eden Belediye Başkanı Mehmet Zeybek erkekliğe ilk adım atmak isteyen çocukları da unutmadı. Başkan Zeybek'in talimatlarıyla düzenlenen sünnet şöleni Zafer Meydanı'nda halkın yoğun ilgisiyle gerçekleşti. elli dokuz çocuk erkekliğe ilk adım atarken aileleri ve yakınları da o anlara şahitlik ettiler. Sünnet şöleni ilk olarak gönüllü Vosvosçuların ve klasik otomobil tutkunlarının oluşturduğu araç konvoyuyla devam etti. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı motorize Yunus ekipleri de araç konvoyuna eşlik etti. Şehir turunun ardından sünnet şöleni belediye mehter takımının konseriyle sürdü. Programda konuşan Belediye Başkanı Zeybek, elli dokuz çocuğun erkekliğe ilk adım atmasından dolayı duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Geleneksel hale getirdiğimiz sünnet şölenini pandemiden dolayı iki bin yirmi yılında gerçekleştiremedik. bir Temmuz itibariyle ülkemizde normalleşme sürecine girildiği için arkadaşlarımızla istişare ederek Belediye Sosyal, Sosyal İşler Müdürümüz vasıtasıyla bu seneki şölenimizi gerçekleştirme kararı aldık. Şu anda elli dokuz çocuğumuz, yavrumuz Resulullah'ın sünnetine uygun olarak sünnet şölenini gerçekleştireceğiz. Bundan hem gururluyuz, hem mutluyuz, hem de sizlere hizmet etmekten büyük onur duyuyoruz.
Başkan Zeybek'in konuşmasının ardından Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu. İl Müftüsü Sinan Kazancı tarafından yapılan duanın ardından sünnet şöleni çocuklara yakılan kınayla sona erdi. Kına gecesinin ardından özel bir hastanede elli dokuz çocuk erkekliğe ilk adımını attı. Hastane bahçesinde düzenlenen törenle sünnet olan çocukların aileleriyle bir araya gelen Başkan Zeybek, daha sonra sünneti gerçekleşen çocukları da ziyaret ederek onlara çeşitli hediyeler takdim etti.
Sünnet olan elli dokuz yavrumuzun damatlıklarında görelim diyelim sayın seyirciler. Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyesi ve Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak gerçekleştirdiği Bayat, Sultandağı ve Şuhut ilçelerinde yaptığı açıklamada Cumhur İttifakı ruhu içerisinde ilimize yapılması gereken hizmet ve yatırımları gerçekleştirmeye devam edeceğiz dedi.
Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi ve Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak ilçelere çıkartma yaptı. Milletvekili Mehmet Taytak'ın Bayat, Sultandağı ve Şuhut ilçelerine yapmış olduğu ziyaretlere İl Başkanı Mehmet Kocacan, teşkilatlardan sorumlu İl Başkan Yardımcısı Ahmet Kahveci, İl Sekreteri Beytullah Bostancı ve İl Yönetim Kurulu üyelerinden Ramazan Er ve İsmail Aydoğuş katıldı. Milletvekili Taytak ve beraberindeki heyeti ilk olarak Bayat ilçesinde bir dizi ziyaretlerde bulundular. İlçe girişinde M H P Bayat İlçe Başkanı Bayram Eski ve yönetimi tarafından karşılanan Milletvekili Taytak ve M H P heyeti Bayat Kaymakamı Ömer Tekeş'i ziyaret etti. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Kaymakam Tekeş, ilçede yapılan ve yapılacak olan çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Sayın Devlet Bahçeli bir duruşla sürekli devletimizin güçlü bir birlik, bütünlük içerisinde payidar kalması için elinden geleni yapıyor. Biz bu yüzden ben her gittiğim ilçede Milliyetçi Hareket Partisi'nden vekillerimiz ziyaret etti. Allah razı olsun. Her zaman yanımızda oldunuz. Hep desteğinizi gördük.
İlçede önemli çalışmalara imza atan Kaymakam Tekeş'e başarılar dileyen Milletvekili Taytak, Afyonkarahisar Valisi Gökmen Çiçek'in ilimizde güzel bir birliktelik sağladığını söyledi.
Burada elinden geldiğince hayatımıza daha önceki bölgelerdeki tecrübesini ortaya koyarak ciddi anlamda hizmetler yapmaya çalışıyorlar. Allah bahtlarını açık etsin, yollarını açık etsin. Devletimize, milletimize hizmet etmek nasip etsin. İnşallah daha güzel günleri görmek nasip olur. Biraz önce ifade ettikleri noktada baktığımızda Türkiye gerçekten güçlü bir devlet ve iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bire aynı ruh içerisinde yürüyüp lider ülke Türkiye olma yolunda Cumhur İttifakı ruhu içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Genel Başkanımız ve kabineyle birlikte inşallah.
Milletvekili Taytak daha sonra Bayat Belediye Başkanı Halil İbrahim Bodur'u ziyaret etti. Cumhur İttifakı ruhuyla Bayat'a hizmet ettiklerini söyleyen Başkan Bodur, ilçeye vermiş olduğu desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Cumhur İttifakı ile biriz, beraberiz Allah'ın izniyle.